Efendim, lahana sıkması yaptık bugün. Lahana sıkmamız için de bir adet orta boy lahana kullandık. Ee, tabii ki sarmalık olanından daha yumuşak, e, sert olanı yemeklik oluyor biliyorsunuz. Bir küçük kase bulgur kullandık. dört beş adet e, küçükse patates, iki yemek kaşığı domates salçası, bir demet ince kıyılmış maydanoz, bir adet soğan, bir fincan sıvı yağ, tuz, karabiber, üzeri içinde iki yemek kaşığı e, tereyağı ve bir kase sarımsaklı yoğurt kullandım ve ben biraz da salça ilave ettim içine. Öncelikle patateslerimizi haşladık, bulgurumuzu diğer tarafta kabarttık. Diğer malzemelerimizi ince ince soğanımızı ve maydanozumuzu doğradıktan sonra karabiber ve tuz katarak iyice yoğurduk ve e, lahanamızı, haşlamış olduğumuz lahanalarımızı içine koyarak sardık ve tepsimize dizdik, fırına gönderdik. iki yüz derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişirdikten sonra da servise aldık efendim. Afiyet olsun diyorum.
Harika, ellerine sağlık. Hemen e, izleyicilerin adına programdan sonra zaten yiyoruz ama şimdi onlar da merak ediyorlardır. Hemen bir tanesinin lezzetine bakıyorum ve bizimle misin değil misin diye <laughs> tarz mısın değil misin diye yorum yapacağım.
Yoğurt da koyabilirim. Bugün tarz değilim, kendimi tarz hissetmiyorum.
Bugün tarz değilsin. Bugün tarz değilsin. Yarın Nagihan geliyor. Nagihan şimdi kesin süslenecek, süslenecek, gelecek. Yarın tarz yarışmamız başlıyor. Bıçaklarımızı aradım ama
Buyurun.
her şeyin de yerini değiştirmiş be kardeşim. Be. <laughs> Her gün oynuyor. Kendi mutfağında da böyle oynuyor musun? O çatallar oraya, bıçaklar buraya. Eğlence olsun sana. Tabii Gülfinaz'cığım, evet. Peki.
Dikkat et, yanma, sıcak çünkü yeni çıkardık.
Yoğurt şöyle bol alayım. Caner'in sesini de biz duysaymışız. <laughs> Lezzetli.
Afiyet olsun.
Değişik.
Değişik.
Tarz bir şey.
Tarz mı?
Sen tarz değilsin ama bu tarz olmuş bugün.
Er, Erzurumlular biliyor tarzını demek ki.
Süper. Kars yöresini de merak ediyorum. Böyle lezzetlerini bir gün paylaşsana.
E, Kars paylaştım ben burada. Çok Kars yaptık biliyorsun. Senin en sevdiğin hamur işlerinden. Kars'ın neydi?
Neydi? Hengel?
E, hangel.
Hangel.
Hangel. Çok doğru söylüyorsun.
Bir gün yine yapalım mı?
Yapalım vallahi, çok da güzel oluyor.